Merhabalar, bu videoda canlı dersleriniz için yazma çizme işlemlerinde kullanabileceğiniz Fatih Kalem isimli aracı tanıtmak istiyorum. Aracın kurulum dosyasını bu videonun altında link olarak ekledim. Yaklaşık elli megabayt boyutunda. Aracın kurulumunu yapıp çalıştırdığınızda bu şekilde bir küçük pencere karşımıza çıkmakta. Aktif hale getirmek için buradaki kalem simgesine tıklamamız yeterli. Pasif hale getirmek için ise sonradan beliren el simgesine tıklıyoruz. Kalem simgesine tıkladığımızda karşımıza çeşitli seçenekler çıkıyor. Birinci seçenekten kalem rengini ve kalem türünü seçiyoruz. Buradan dolma kalem, tükenmez kalem ve highlight kalemi olmak üzere üç tür kalem mevcut. Kalem ucu kalınlığı ve rengini seçtikten sonra yazma işlemine başlayabiliyoruz. İstersek farklı renkte kalemleri de seçebiliriz. Highlight kalemini de kullanarak vurgulama işlemlerini yapmamız mümkün. Ancak kalemi pasif hale getirdiğimizde yazdıklarımız otomatik olarak siliniyor. Bunu bilmemizde fayda var. Fatih kalemi kullanarak herhangi bir doküman üzerinde veya herhangi bir web sayfası üzerinde yazma çizme işlemleri yapmamız mümkün. Bunun için bulunduğumuz yerde kalemi aktif hale getirip yazma işlemleri yapabiliyoruz. Ayrıca alttaki seçeneklerden hazır şekilleri ekleyebiliyoruz. Dikdörtgen, daire veya ok gibi seçeneklerden istediğimiz şekilde yararlanabiliriz. Eklemiş olduğumuz yazma ve çizme işlemlerini silmek için silgi seçeneğini kullanabiliyoruz. Ayrıca arka plan ekleyerek bu arka planlar üzerinde yazma işlemleri yapabiliriz. Bunun için alttaki seçenekten arka plan seçeneğine tıklıyoruz. Bir arka plan şekli seçiyoruz ve bu şekil üzerinde yazma işlemlerini yapabiliriz. Yine kalemi pasif hale getirdiğimizde hem arka plan hem de yazıp çizdiklerimiz otomatik olarak silinecektir. Tabii bu aracı kullanabilmek için canlı dersiniz esnasında ekran paylaşımı yapmanız gerekiyor. Paylaştığınız pencere üzerinde kalemi aktif hale getirerek istediğiniz yazma çizme işlemlerini yapabilirsiniz. Herkese iyi çalışmalar dilerim.